60 ay vade ve sıfır faiz ile saraylardan öte daireler hem de herkese, hem Malatya'da hem Adıyaman'da.
Kızımı verdim gitti.
Hemen. Alalım, ben omzumda taşıyacağım. Hadi. Tamam. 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 Evet, tören kıtası. Gösterdi. Yani bu herkesin eline geçmez. Ağlama, ağlama amcası, ağlama. Ağlama bak. Bak ağlama. Bak ağlama. Rahat uyun.
Tamam.
Rahat uyun.
Şehit o, şehit o ölmedi. O ölmedi. O ölmedi. O ölmedi. Şerefsizler bize güldürmez.
Ağlamayın, ağlamayın. Ağlamak bize yakışmaz. Bize ayakta durmak yakışmaz. Bizim kaldırdığımız bayrağı kimse indirmez. Şehitlerin kanıyla. Yüreğim mangal gibidir. Yüreğim mangal gibidir. Abisi. Canım benim. Bu da hazır. Bu da hazır.
Bu da yetişiyor.
Bu da yetişiyor. Yetişiyor.
Abi gel. Gel abi. Gel abi. Gel. Tamam yeter. Ağlama.
Canım benim.
Tamam.
Allahu Ekber.
Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Şimdi netice itibariyle kendisini ahirette Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme komşu eylesin. Gencimiz Allah yolunda şehit oldu. Şehadet mertebesine erişti. Helal ettiniz mi? Dualarımız onunladır. Mevla ondan, sizden ve cümle. Mevla hepinizden razı olsun inşallah.
Yolunrotası.com.